Gündem dışı ikinci söz, Kütüphaneler Haftası münasebetiyle söz isteyen Konya Milletvekili Sayın Halil Etyemez'e aittir. Buyurun Sayın Etyemez.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Mart ayının son pazartesi günü ile başlayan Kütüphane Haftası dolayısıyla gündem dışı söz almış bulunmaktayım. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Kütüphaneler, kültür ve medeniyetimizin en önemli hazinesidir. Kütüphanemiz en temel ögesi ise kitaplarımızdır. Ne kadar kitabımız varsa o kadar yazarın dostusunuz demektir. Düşünürler, iyi kitapları okumanın geçmiş yüzyılların en iyi insanlarıyla sohbet etmek olduğunu ifade etmişlerdir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, toplumun ve bireyin kalkınması okumakla mümkündür. Okumak, erdemin peşine koşmaktır. Okumak, hakikate varmaktır. Kitabı bilgi hazinelerinin anahtarı, kütüphaneleri ise insanlığın hafızası olarak değerlendirmeliyiz. Cemil Meriç'in ifadesiyle kütüphaneler bütün çağların, bütün ülkelerin ölümsüzleriyle doludur. Şehirlerin hafızaları ve değerleri vardır. Kütüphaneler de şehirlerin hafızasıdır. Tarih boyunca nerede bir medeniyet kurma gayreti varsa orada bir kütüphane inşa çabasının da mevcut olduğu bir gerçektir. Kültür hazinemizin kaydını tutan kütüphaneler geçmişin emanetini bugün bizlere paylaşırlar ve yarınlarımıza taşırlar. Kütüphaneler ilk ortaya çıktıkları zamanki amaçlarına yeni vizyonlar ve yeni hizmetler sunarak varlığını güçlü bir şekilde devam ettirmektedirler. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, aziz milletimizin kitaplara daha kolay ulaşması ve kütüphanelerden daha fazla yararlanmaları için ülkemizdeki kütüphane altyapısını geliştirmeye ve kitap sayısını da artırmaya devam ediyoruz. Ülkemizdeki halk kütüphanesi sayısının bin iki yüz on yediye, kütüphane kullanıcı sayısının on üç milyona, halk kütüphanelerimize üye sayımızı ise yaklaşık dört buçuk milyona çıkardık. Son altı yılda doksan dört yeni kütüphanemizin açılışını yaptık. üç yüz on sekiz kütüphanemizi yeniden yapılandırdık ve kütüphanelerimize beş milyon yeni kitap alınmasını sağladık. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca kütüphanecilik kavramına yeni bir soluk getirmek amacıyla yeni nesil kütüphaneler hayata geçiriliyor. Bu bağlamda A V M kütüphaneleri, bebek kütüphaneleri, gar kütüphaneleri ve havalimanı kütüphaneleri, kütüphaneleri açılmıştır. Değerli milletvekilleri, Türkiye'de kütüphanecilik kavramına yeni bir ivme kazandıran Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'nden söz etmek istiyorum. Mimari yapısı, koleksiyonları, kültür ve sanat alanları ile ülkemizin dünyaya açılan kültür penceresi olmuştur. Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi yüz yirmi beş bin metrekare alanı ve beş bin beş yüz kişilik oturma kapasitesiyle okuyucularımıza hizmet vermektedir. iki yüz bir kilometre raf uzunluğu, dört milyonun üzerinde basılı yayını ve milyonlarca elektronik kaynağı ile yediden yetmiş yediye yedi gün yirmi dört saat hizmet vermektedir. Kadim mirasımızın bugünün anlayışıyla harmanlayarak geleceğe aktaran Millet Kütüphanesi, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde sizin de kitaplarınız ve bu ülke için hayalleriniz olsun ifadesinde hayat bulmuştur. Ayrıca Milli Kütüphanemiz ise bin üç yüz elli kişilik kapasitesi, yıllık yedi yüz bin ziyaretçisi, iki yüz yetmiş bin adet süreli yayını ve yaklaşık bir buçuk milyon adet basma kitap ile kitap severlerimize hizmet vermeye devam etmektedir. Değerli milletvekilleri, son dönemlerde dijital aygıtların aşırı ve kontrolsüz kullanımı sonucunda ortaya çıkan yeni bir bağımlılık çeşidiyle, yeni teknoloji bağımlılığı ile karşı karşıyayız. Teknoloji aletlerinin yüzde altmış dördünü eğlenme ve zaman geçirme amaçlı kullandığımızı raporlar ortaya koymaktadır. Genç kardeşlerimiz bir günlük zamanlarının üç saat yirmi dakikasını internette, üç saatini sosyal medyada, iki saat elli sekiz dakikasını televizyon başında geçiriyorlar. Dijital dönüşüm, dijital esarete dönmemelidir. Bu bağlamda kadim değerlerimizi yenilikçi bir anlayışla tekrar yükselişe geçirmeliyiz. Bu yükselişin yollarından birisi de mücadelemiz kitap eksenli yürütmektir. Dijital bağımlılıkla mücadelede kütüphanelerimizi yeni hayat alanları olarak görmeliyiz. Bu konuda her birimize düşen görev bir farkındalık oluşturmaktır. Kütüphanelere gitmeyi bir zorunluluk değil, bilinçli olarak zaman ayrılan bir davranış olarak görelim. Kitap okumayı ise zamanı doldurma aracı değil, zamanı en iyi kullanma aracı olarak değerlendirmeliyiz. Değerli milletvekilleri, bu duygu ve düşüncelerle başta kütüphanecilerimiz ve kütüphane çalışanlarımız olmak üzere hepsinin kütüphane haftasını kutluyorum. Önemli bir sorumluluğu üstlenen ve görevlerini özveriyle yerine getiren bütün kütüphane çalışanlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Kütüphane haftasının kitap okuma alışkanlığını bilgiye ve öğrenmeye...
Tamamlayalım lütfen.
Değerli milletvekili arkadaşlarım, bu yıl Kütüphaneler Haftası'nın teması çağlar aşan sözdür. Seven sevdiğine kitap alsın sözüyle sözlerimi tamamlamak istiyorum ve ayrıca iki maç galibiyet, bir maç da beraberlik alarak milli takımımıza yolunda başarılar diliyorum ve emeği geçen tüm futbolcularımıza, yöneticilerimize de buradan teşekkür ediyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.